Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Autodesk Revit'te çatı oluşturma konusunda oluşturacağım video serimizin ilk içeriği olan Roof komutu altında yer alan çizim araçları hakkında konuşuyor olacağız. Video serimizde çeşitli çatı tiplerini oluşturma yöntemlerini, çatı düzenleme ve özelleştirme tekniklerini, çatı malzemelerini ve katmanlarını nasıl ayarlayacağımızı, çatı altı saçak ve oluk gibi detayları nasıl oluşturacağımızı hep birlikte öğreneceğiz. Ayrıca pratik örnekler ve ipuçlarıyla da çatı tasarım sürecini daha verimli hale getireceğiz. Architecture tabına gidiyorum ve Roof komutunun altında yer alan yardımcı araçları tek tek hep birlikte şu an inceleyeceğiz. İlk önce ben burada herhangi bir komutun üzerine tıklamadan beklediğimde bana bu komut hakkında detaylı bilgi verdiğini görmekteyim. Burada Roof by Footprint, yani çatının sınırlarını belirleyerek ve bu sınırlar arasındaki eğimi ayarlayarak çatıyı oluşturmamızı sağlamaktadır. Roof by Extrusion, yani ekstrüzyon ile çatı oluşturma komutu bir profil veya form çizerek bu çizginin veya formun yüksekliğini ayarlayarak çatımızı oluşturmamızı sağlamaktadır. Şimdi diğer bir komutumuza geçelim. Roof by Face, yüzey ile çatı oluşturma komutumuz. Mevcut bir duvar, zemin veya yüzey üzerinden çatı oluşturmamızı sağlamaktadır. Roof Soffit komutu da çatı altı komutu. Yani çatının alt kısmını oluşturmak veya düzenlemek için kullanılır. Bu bölüm çatının alt yüzeyini, saçaklarını, sıyrıklarını ve daha diğer detaylarını da içerebilir. Roof Face komutu çatının saçaklarını oluşturmak ve düzenlemek için kullanılan da bir komut. Diğer ve en önemli bir komutumuza geldiğimizde de Roof Gutter hepimizin bildiği çatı oluğu komutu. Çatıda yağmur suyunun toplanmasını ve tahliye edilmesini sağlayan olukların oluşturulması ve düzenlenmesi için kullanılır. Çatı olukları yağmur suyunun toplanarak bina dışına yönlendirilmesini sağlar ve bina çevresinde oluşabilecek su birikintilerini de önler. Autodesk Revit'te çatı oluşturma yolculuğumuzun ikinci serisinde görüşmek üzere. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.